Evet selam. Bir yanımda kulakları duymadığı halde yanımızda olan Noyan Pamukçu.
Evet. <laughs>
Diğer yanımdaysa DJ Emir Batuhan Kaya var.
Merhaba.
Ben ise şu hikaye şöyle olsaydı daha iyi olurdu dediğiniz hikayelerin yazarı Armağan Berkselçuk. Ben Ne Dersem O YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Ya bir kuvvetli alkışla be.
Bravo.
Evet. Arkadaşlar şu kameraya bakabilir miyiz bir ya? Artık hani.
Kaçıncı bölüm?
Kaçıncı bölüm çok çok oldu yani. 11-12 Spotify'daki ilk sezonumuzu da dahil etsek 40 bölüm vesaire.
40.
Ama YouTube'a yeni geçtiğimiz için tolere edebiliriz. Neden takip etmiyorsun?
Daha çok yolumuz var ya.
Bak üzüldük.
Devam ediyoruz biz. Biz devam ediyoruz.
Evet neyse.
Olsun.
Batu enerjini yerine getireyim o zaman.
Ben neyim? Bugün kimim?
Abi sen çok başarılı bir teknik direktörsün. İnanılmaz başarılısın ve artık en top noktaya gelmişsin.
Yaşım kaç?
Yaşın 60'larda.
Oo.
Evet.
Sakızımın 2 milyon dolara satılacağı yaşlar.
Tam olarak öyle. Çok ünlü bir teknik direktörsün ve artık son iş Euro 2024 için Türkiye milli takımının başına geçtin.
Tamam.
Hayırlı olsun hocam.
Bilmiyorum, seni tanımıyorum ama.
Ben kimim?
Anladı. Anladı.
<laughs> Seni tanımıyorum ama hoş geldin.
Çok disiplinlisin. Toplumu çok fazla dinlemezsin. Ne dediklerini.
Başıma buyruk bir adamım.
Evet, başına buyruk bir adamsın. Ve biraz kafatasçısın. Yani şöyle kafatasçısın. Fikrine aşıksın. Yani 4-4-2 oynayacağız diyorsan 4-4-2 oynarsın. Başka 4-3-1-2 oynamazsın mesela asla.
Zaten özgeçmişim de müthişse takım olarak hani hiçbir şekilde çizgimi bozmadan devam etmeye çalışıyorum yani.
Öyle bir adamsın. Evet.
Çok da futboldan anlamam ama okeyim. Tek direktör tamam.
Ve iyi anılmak istiyorsun yani.
Ya son işimin bu adam efsaneydi ve efsane olarak bıraktı olacağım.
Aynen. Karakter olarak da aynı şekilde.
Hı hı.
Noyan, Arda Güler gibisin. İnanılmaz yeteneklisin.
Tamam.
Nerede oynamak istiyorsun?
Mevkim kanat olsun.
Evet. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Tamam.
Ama solağım.
Tamam.
Sola çekip yapıştırırım 90'a.
Şey, R2 kare misin sen?
Aynen çekerim yani Robben.
<laughs>
Tamam.
Bildin mi o çarı?
Bu arada Konami biz buradayız.
Bilirim.
<laughs> PlayStation 5, PS Plus,
Haberiniz olsun, iyi futbol. 6'da buradayız. <laughs> 6, 7, 8 biz hep buradayız yani.
<laughs> Xbox, Nintendo hiç fark etmez.
Bunlarda PlayStation 5 var ama bende yok.
Hı.
Neden yok?
Sony falan.
Sony.
Ya
Abi yok işte adamın.
Sony Türkiye.
abi bir tane be. Bir tane ya.
<laughs> Dilendiğine göre devam edebiliriz.
Solağım. Solağım ama sağ kanatta oynuyorum.
Arkadaşlar marka vermeyelim lütfen. İleride sponsor.
Tamam yönetmenim.
Tamam hocam.
Oğlum zaten hepsini saydık. Biri denk gelir yani herhalde. Bir Atari'yi saymadık.
<laughs> Atari, ama Atari olsa da üzülürüz ya.
Aynen. <laughs> Hayır, şeyin sponsorluğu geliyormuş.
<laughs>
Kapalı çarşıda 9999 in 1 <laughs> kaset taktığımız oyunun. Biz de şey diyoruz abi, oyun konsolu sponsoru aldım.
1000 tane oyun var içinde.
<laughs> Satmaya çalışıyoruz değil mi?
Satmaya çalışıyoruz. Yani arkadaşlar iki tane kontrolör var ya.
Her şey var ya. <laughs>
Aynen.
Tek kutu bin oyun abi.
Piksel piksel ekran.
Aynen.
Nerede var?
Duck vuruyorsun daha ne ya? Duck Hunt var.
<laughs> Armağan şey diyor. Cross'ta ördek vurabilir miyiz?
<laughs>
Evet, konumuza dönelim arkadaşlar. Sağ kanatsın, sol ayaklısın, sağ önde oynuyorsun.
Bir de nerede oynuyorum biliyor musun? Şu an 17 yaşındayım.
Tamam.
Ama Ajax'ta oynuyorum kanka. Daha şeyim böyle. Hani.
Ama bütün kulüpler de seni izliyor.
Tabii Ajax.
Euro 2024 için çok değerlisin. Bu arada 17 değilsin, 18'sin.
Geçen sezon da Avrupa Kupası. 18'im tamam. Evet, sağ kanatım, sol ayağım, Ajax'ın yıldızıyım. Bütün kulüplerde peşimde.
Tamam ama bütün kulüpleri izliyor. Euro 2024 senin için çok kritik bir şey.
Ajax Hollanda mıydı? Neydi?
Hollanda.
Ve ilk idmanınıza çıkacaksınız. Mourinho gibi bir adamsın aslında sen.
İspanyol.
Şuna ekliyorum. Şimdi Türkiye'de yerli Messi deniyor Noyan'a.
Oo.
Ve inanılmaz sükse yarattı. İşte editleri dönüyor, skills videoları dönüyor. <laughs> Aynen.
Noyan Pamukçu skills.
<laughs> Noyan'a aynen.
<laughs> Aynen. Şimdi ikiniz de milli takıma girdiniz ya. Sen yeni başladın milli takıma.
Hı hı. Bu sezon aldım yani. Ve benim son sezonum.
Evet, bu sezon. Evet, son sezonun. Şimdi şunu demek istiyorum.
Süper.
Sen çok ünlü bir adamsın ya ve ilk defa başına geçiyorsun. Ama medya seni konuşmuyor.
Hı hı.
Noyan Pamukçu'yu konuşuyor. Çok yetenekli olduğu için.
Genç yıldız ya aynen.
Bir kıskanır mısın ya? Hani dominant bir adamsın ya, ondan dolayı.
Ya şey yapmam. Çünkü kulvarlar farklı ya. Mesela ben de sol kanat olsam, ben de yeni gelmiş olsam, ne bileyim ne var başka takım, oradan gelmiş olsam Noyan'ın yanına "Aa, lan beni niye kimse konuşmuyor" derim.
Hı hı.
Ama ben zaten efsaneleşmiş bir adamım yani teknik direktör olarak. Hani beni de çok konuşsunlar isterim ama röportaj verirken o araya girip ben de geldim ha <laughs> falan yapmam yani.
Tamam, ilk karşılaşmanızı yapın o zaman. Az önceki.
Sen bavuldan indin.
Ben aynen uçakla gelmişim.
Şey.
Kulağımda dış
Şık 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 şık.
Hı hı.
kulaklık var böyle. Tamam, headset var aynen.
Beats kanki takmışsın böyle. Bu arada Beats.
Ver ver amına koyayım. Bütün markaları ver. Say ya.
Bu arada Beats Apple.
Say vallahi say.
Beats Türkiye. Dr. Dre <laughs> falan. Hepsine kanka. Snoop Dogg.
Nike çantam böyle. <laughs> Şeyim omzumda.
Aynen. Aynen.
Under Armour ayakkabıları giymişim.
Adidas şortu sallanıyor.
<laughs> Kappa tişört.
Sayın amına.
Lescon'da bileklik ayağı oradan da en
Aynen. Puma bandana falan.
<laughs>
Wilson tenis raketi.
<laughs> ne oynadığı belli değil adam.
<laughs> Aynen. Decathlon bu arada bak hepsini saydık. Kafayı yemiş.
Ben öyle şey uçaktan <laughs> ya yeter be.
Otobüs Iveco.
Uçaktan inmişiz, takım otobüsü tesise yanaşıyor. Otobüsten iniyorum böyle.
Şık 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 şık.
Basın masın falan.
Fotoğraflar basın.
İşte 3-5 kişi imza, forma falan bir şeyler. Tesise girdim.
Bu arada taraftarlar bağırıyor sana. Gururumuzsun. Senin sayende kazanacağız.
Şey yapıyorum ben.
Hı hı.
Falan yapıyorum böyle.
Harikasın Noyan Pamukçu.
Hı.
Girdin içeri. Bu sesleri de sen duydun.
Tabii canım duyuyorum. Ben gururluyum aslında aynen.
Noyan, Noyan. Ama sen mesela tek başına girerken.
Bu adam Türk mü ya?
Evet, Türk. Tanıştırayım. Emir Batuhan Kaya.
Direkt sarılırız da hoş geldin.
Hocam merhaba. Noyan ben.
Biliyoruz canım biliyoruz, geç içeri. Hadi gel.
Nasılsınız hocam?
İyi pat diye bir tane <laughs> vurup böyle ne haber lan ha iyisin. <laughs> Basın seni konuşuyor. <laughs> İçeriye geçip direkt zaten takım bekliyordur ya içeride.
Hı hı.
Bir takım toplantısı mı önce?
Tabii tabii kanka, herkes böyle üstünü giyiyor. Sen Nike bavulunu aç, Adidas şortunu giy.
Tamam, ben de bir oyuncuyum böyle.
Aynen.
Bize bir konuşma yapacaksın.
Sen de içeride. Sen de kaptan ol hadi.
Tamam, ben de kaptanım.
Ne? Nihat Kahveci. <laughs> Ben amına Euro 2008'de kaldığım için.
Bayağı anlıyorsun futbolu.
Evet.
Kanka tabii ki ya.
<laughs> Tamam, Hakan Çalhanoğlu'yum ben de hadi.
Hoş geldin abi. Ben takımla arkadaşlar zaten Noyan'ı bütün dünya medyası olarak biliyoruz.
Abi ne haber falan.
Hoş. Sen aynen böyle şey
İyi kardeşim, senden ne
Aynen.
mazlum takılıyorsun o.
haber? İsmini duyduk. Ya süperstar olmaya adaysın yani.
Ama beni herkes tanımasına rağmen bakın ne kadar mütevazi olarak hemen yine abi ne haber nasılsın falan
Tabii tabii aynen.
Ama içten içten sen şeysindir yani.
şeyim var. E kanka sen kimsin? Bakayım biz daha 17 yaşındayız.
<laughs>
Senin götündeki kadayıf şey olmuş.
Aynen. Aynen. 30 altına gelmişim ben taşıyacağım.
Kıl kadayıf olmuş.
Santrafor falan sevmez zaten kanki bunu.
Yok. Bir de biraz zaten bireysel bir de.
Kanat manat o eski böyle hafif böyle veterana doğru giden 32'ler 33'ler benden nefret eder.
Bir de şey mesela sen sağ kanat geldin ya, 32-33 sağ kanat şu an bundan nefret ediyordur.
Tabii canım.
Bir de benden de nefret ediyordur. İlk 11'i alacağım garantiye bunu şimdi artık.
Evet.
Geldin abi takımla tanıştın, müthişsin şu an şeysin yani. Become a Legend'ın <laughs> ilk
Aynen. İlk.
Aynen.
haftası, anladın mı?
Danimarka ile hazırlık maçı o zaman Noyan.
Tamam abi.
Arar buluruz izini.
Çok iyi oynuyorsun herhalde. Ya şey yapar mısın yani?
Kanka sağ
İlerisi
Dişiyle.
taraf otoban.
deliyiz.
Öyle söyleyeyim sana.
Vallahi.
Ve gitgelli falan oynuyorum böyle, anladın mı?
Kanki Pirlo gibi mi <laughs> falan.
<laughs>
Ben kanki hiçbir şey, Eto bitmiş beyler.
Arkamdaki bek düşün ondan iki katı daha fazla koşmuşum yani. Adamın da hatasını kapatıyorum geriye dönüp ileri de çıkıyorum falan.
Senin maç sonu şeyi yayınlıyorlar böyle ne kadar yerde ne kadar koşmuş.
Her yerde varım abi.
100 kilometre koşmuş böyle.
Aynen.
Her yer yemyeşil kanka.
Basmadığı yer yok yani. Maç başı 30-40 kilometre ortalamayla oynuyorum. Bayağı köpek.
30-40 kilometre.
<laughs> O ne kanka?
<laughs> Anasını
Martıyla mı geziyorsun koyayım? <laughs> Oğuz Alper Öktem. Hey.
<laughs> Başta kavrayamadım, 30-40
<laughs>
Yok yok.
kilometre ne oğlum?
Flash gibi kanka.
Ya şöyle 12-13 kilometre sabit şeyim var, tamam mı yani? Hep o ilk 5'te varım yani.
Tamam.
10 kilometrenin altına düşmüyorum. 15'lerde falan maksimum takılıyorum.
Hı hı. Kendini göstermek istiyorsun.
Ve klasik bir hareketim var abi. Sağ kanata yardırıyorum oradan. Sola çekip sol ayakla
<laughs> FIFA'da yaptığını
90'a asıyorsun.
sağ köşeye
anlatıyor ya kanka bir de.
Hakikaten tam FIFA'da
yapıştırıyorum yani. Anladın mı?
FIFA'da yaptığını anlatıyor.
yaptığın şey.
Plaseyle pat pat pat. Ve hiçbir şekilde de buna çözüm bulamıyor. Yani biliyorlar onu yapacağım. Her seferinde de yiyorlar o golü. Ben de dört köşe oluyorum keyiften. Danimarka'ya da 5 tane sallamış.
Tarife bak 4.
<laughs>
Tamam, Danimarka'ya da 5 tane salladın hakikaten.
Hı hı.
Tamam, kenara geldin. Hoca tebrik ediyor musun?
Tabii canım zaten o şey gibi böyle hani medyaya şey yansır işte. Dede torun. Ha, anladın mı?
Ha, veliahtı gibi.
Öyle şeyler vardır ya.
Hmm.
İşte geldi direkt zaten ben kafadan tutup falan aferin lan aferin geç otur falan.
Hakan Çalhanoğlu tabii böyle kafanı falan okşadı. Helal olsun gibisinden.
Ben ama onlara
Dedim ki sen de biraz milli takımda oynasan mı? <laughs>
hiç şey sadece bu kurtarıyor ya şu an. Mesela buna asist yapan ve bunu yüceltene okeyim ama geri kalan kötü oynuyorsa onlara da kızıyorum yani.
Kız tabii oğlum.
Kız tabii.
Hı.
Sen dominant adamsın.
Koşacak abi herkes, öyle şey yok.
Aynen.
Bedavaya top yok.
Euro 2024 başladı. Gruplar başladı. İlk maça çıkacaksınız. 2 gün sonra maç var. Abi sana bir link geliyor. Bir haber linki. Telefonu açıyorsun, bir bakıyorsun. Şok şok şok. Noyan Pamukçu'yla Emir Batuhan Kaya'nın kızı bir gece kulübünden çıkarken yakalandı.
O siktir. Bir de antrenmana gelmemiş o gün.
Ama benim dudak kırmızı. <laughs> Çıkarken.
<laughs> Feraye kim ya? <laughs>
Feraye. Tamam, Feraye böyle Bunun dudağın sağ tarafı böyle kırmızı böyle ama tam da öpülmemiş böyle.
Hı.
Hani şurada kalmış yani.
Bir de şey böyle kız kapşonluyu kapatmış, bu böyle tam el ele şey yani merdivenden inerken öyle bir fotoğraf yani.
Lamborghini'ye binerken
Aynen. Daha vermedik oğlum. Sembolle gidip geliyorsun. Şımarma hemen.
<laughs> sembolle bara gitsem.
<laughs> Aynen.
<laughs> Düşünsene takımın genç yıldızısın. Sembolle gidiyorsun klaba.
Manuel bile böyle. Öyle gidiyor.
İşte yakaladın.
Ben onu gördüm.
Böyle bir evet gördün.
O gün geliyor mu benim yanıma?
Geliyor.
Antrenman mı var? Maç mı?
Sen de gördün zaten haber senin yakalandığını.
Her gün var oğlum antrenman. Ben sıçtım var ya, Hakan abiyle odada kalıyoruz kanka.
Tamam kal.
<laughs> Hala diyorum ki oğlum biraz oyna milli takımdasın falan.
<laughs> Hiç olay alakası yok.
<laughs> Abi <laughs> böyle olmaz. Hakan abiyle soyunma şey...
Oğlum sen nasıl böyle şeyler yaparsın ya?
Abi
Oğlum kadın mı yok? Kadın mı yok? Sana kadın mı yok?
ne bileyim ya.
Oğlum
Daha kariyerinin başında.
Aşık oldum ya.
kariyerinin başında bir de çata çata Emir Batuhan Kaya'ya çattın oğlum. Sen kim olduğunu biliyor musun?
Ben pat içeri girdim abi.
Ben direkt sıvıştım.
Ben.
Ben geldim içeri, tak kapıyı da kapattım.
Hocam hoş geldiniz.
Tuttum ensesinden şeyi, Noyan'ı. Dedim tart tabii canım.
Sert mi tuttun?
Elim zaten 60 yaşındayım.
Kavrın.
Kocamandır anasını satayım. Bir vurdum mu anasını satayım kaleye uçar yani forvetten.
<laughs>
Geldi abi, tuttum bunu. Dedim sen ne yaptığını farkında mısın ya? Profesyonellik dışı sen daha bu yaşlarda böyle yapıyorsan. Bak önemli olan bu aile içi bir şey değil. Senin kendi imajını böyle salak suluk çizme. Bu ne ya? Pat. <laughs>
<laughs> Konuşturmuyor da.
Aynen. Konuşturmuyorum da kanki.
Hayır ben şunu anlamadım.
Ertesi gün tribünde oturuyorum şöyle.
Hayır hayır, maça çıkmış şurada benim elimin izi var kanki. Gol atmadan gelme falan diyorum ona. Kızdım kanki, vurmadım da o işin şakası. Kızdım.
Vurabilirsin oğlum, hocasın.
Ha? Yok.
Bir de yani kızınla birlikte ya.
Surat olmaz kanki. Hı hı.
Hani senin için problem var mı mesela?
Tabii ki de problem var abi, böyle şey mi olur ya?
Mesela başka kız da olsaydı olmaz mıydı?
İyi, hayır yine olmazdı. Bu çarpı 10 düşün.
Oo.
O yine olmazdı, bu çarpı 10. Çünkü daha böyleyse anasını satayım.
<laughs> Hakan Çalhanoğlu'nun dediğini der misin?
Ne?
Başka kız mı?
Sana kız mı yok oğlum?
Ha. <laughs> Onu demem de. Sinirlenirim. O normal no name biri de olsa sinirlenirdim.
Hocam ama bu arada tahmin ettiğiniz gibi bir şey değil ya.
Kes sesini Noyan ya. Allah Allah. Bugün maç var bu arada. İlk Euroleague.
<laughs> Tamam.
Euroleague mi? Ne? <laughs> Teknik direktöre bakalım.
<laughs> Euro kapamına koyuyor.
Üçlük atacaksın. <laughs>
<laughs> Ben de Eurovision falan diyormuşum.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Bunun da alakası yok. Dın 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 dın.
Herkes farklı telden amına koyayım.
Soyunma odasındayız ama çok saçma yani. Nerenin soyunma odası?
Hocam biz niye dans çalışıyoruz falan diye herkes.
<laughs> Aynen. Dön abi etrafında. Süper. <laughs> Çıkarken ben şortuna tenis topu sıkıştırıyorum. <laughs> Yedek kanki kalsın diye böyle.
Bir de sırık veriyorsun uzun atlama için.
Tak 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 gidiyor tenisi kanki, tenis topunu kaleciye atıyor. Futbol topuna vuruyor. Hadi. Sonra tak bir tane <laughs> manşet. Spor kanalı şeyi gibi, fragmanı gibisin kanka şu an. Bundesliga'da var ya böyle vuruyor.
Oh. Sıcak oldu ya.
<laughs> Bak yine durmamaya başladı.
Evet.
Hı.
<laughs> Tamam çok kızdın.
Tamam <laughs> Euro 2024 kanka.
Sen ne açıklama yapacaksın?
Ha tamam. <laughs> Orada mıydık ben unuttum ya.
Biz arkadaşız falan der misin?
Tabii hocam tahmin ettiğiniz bir şey yok. Ben hani biz tanıştık öyle bir arkadaş ortamında. Bizim tahmin ettiğiniz gibi bir durum yok yani.
Noyan bir daha görmeyeceğim. Antrenmanı aksatıp böyle salak saçma işlere sakın.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Maçta oynatıyor musun?
İlk yarı yok.
İlk yarı oynatmıyorsun o zaman.
İlk yarı yok.
2-0 yeniliyoruz ilk yarı.
Zaten tamam, sıkıntı yok. Taraftar da bu arada şey hani böyle bir şey olur ya.
Noyan, Noyan diye bağırıyorlar.
Aynen.
TT olmuş zaten Twitter'da.
Aynen.
İşte duygularını karıştırıyor Emir Batuhan Kaya.
Hı.
Böyle teknik direktör olmaz, duyguları karıştıran teknik direktör olmaz diye yükleniyorlar.
Hı.
Ben de yanındaki yardımcı.
Benim Twitter'ım yok. Ben 60 yaşındayım. Saçmalık hani.
<laughs> Abi yardımcı.
Ya burada Dünya Kupası mıydı? Dünya Kupası konuşacak diye geldik. Neler neler başka sporlar konuşuyor.
Evet. Dünya Kupası da değil bu arada.
Dünya Kupası.
<laughs> Dünya Kupası da mı değil?
<laughs> Yeter be.
Oğlum Türkiye ne oynuyor?
Avrupa Kupası, Avrupa Kupası.
Herkes farklı. Herkes. Kanka yardımcı. Teknik direktör olarak geldim. Efendim TT'yiz. Twitter'da falan. <laughs>
<laughs> Bilgiye bak.
<laughs> Boş bir bilgi.
<laughs> Maç oynanıyor. Nasıl ya, TT mi olduk?
Üçü yiyoruz o sırada.
Efendim Florya'ya Bedrus'ta açılmış.
<laughs> TT olmuş.
<laughs> Saçma salak bir bilgi TT olmuş. Söyleyeyim mi bir Adana falan? Saçma saçma kanka böyle. Ben şu an takım elbisem giyinik. İlk yarı bittiği için gömlekliyim şu an. Fatih Terim gibi.
Kolları sıvadın.
Kolları sıvadım, bir düğme açık kanki. İkinci yarı. Birinci yarı 2-0 gerideydik. Ben sokmamıştım. Taraftar da tepkiliydi. Nasıl geçtik ama nasıl gerizekalı. İkinci yarı abi aldım. Oyuna soktum. Hikaye sana bağlı tabii ne yapacağım.
Kurtarıcı olarak mı kanki?
Kurtarıcı olarak değil. İlk yarı sok. Zaten maçta hani şey yapmayacaktım. Sana biraz şey ceza gibi hani dışarıda böyle bir şey yaparsam kadro dışı bile kalabilirim mi?
Ders gibi olsun.
Hani senin sadece oyun içi şeyin değil de kişiliğin önemli yani sonuçta.
Emir Hoca dedim mi o kadro dışı da
Ha.
Aynen öyle.
bırakır adamı.
Aynen öyle. Bu genel sadece benimle alakalı da değil.
Futbola bile küstürür yani.
Ben son şeyim ya artık son sezonum.
Hı hı.
Sen buradan sonra gittiğin yerlerde de öyle dışarıda iletişim eksikliğinden dolayı, laga luga yaptığından dolayı seni başka genç hocalar da kadro dışı bırakabilir. Seni aslında sezonlara hazırlıyorum.
Aynen.
Ya ama bak şöyle bir şey var. Çok iyi niyetli düşünüyorsun. Ben böyle bir piçi gelecek sezona hazırlayayım, bilmem ne falan filan gibi şeyler yapmam mesela.
Hı.
Ne yaparsa yapsın, bana ne abi.
Yok.
Abi 3-0 yeniliyordunuz. TT bakarken bir tane daha yemiştiniz ya.
İkiydi lan. Ha.
Hani onu duymadın işte, TT'lere bakıyordunuz o sırada.
<laughs> Tamam aynen. Kebapçı açılmıştı.
<laughs> Aynen, kebapçı açılmıştı.
Orada bir gol yedin işte.
3-2 oldu maç ve 3-2 kaybettiniz o maçı. Ama 2 golü de sen attın Noyan.
Hı hı.
Ben de 2 gol var.
Tabii Noyan atınca herkes şöyle demeye başladı.
Yalan birinci yarı olsaydı yenerdik.
Aynen yenerdik ve istifa mistifa demelere başladılar.
Hı hı.
Sana mobbing uygulanmaya başladı.
<laughs> Yedek kulübesinde.
Hatta üst düzey yetkililerden seni aradılar. Neden oynatmıyorsun, işte duygularını mı karıştırıyorsun falan.
Hı.
Sen de hani işini kaybetmek istemiyorsun. İyi bir imaj çizmek istiyorsun. Ne olursa olsun bundan sonra.
Yo, onunla alakası yok kanki. Ben efsaneyim oğlum sonuçta. Teknik direktör benim arkadaşlar.
Bir şeyi canlandırın o zaman. Sen federasyondan bir yetkili bir insansın.
Tamam.
Hı.
Sen de teknik direktörsün ve maç sonu arıyorsun hocayı.
Teknik direktörüm aynen.
Öyle mi?
<laughs> Ya gerisi.
Yani, <laughs> anladın değil mi? <laughs> Federasyon yetkilileri. <laughs>
Yoruma.
Pardon.
Tamam, şimdi Türkçe konuşabilirsin.
Kanundan kaçılmaz.
<laughs>
Bizi kim s**ecek ben onu anlamadım bu muhabbette.
<laughs>
Hakan Çalhanoğlu olabilir bu hafta.
DM'den yazılmış Attığım golleri de söylesene.
Tamam.
Attık yalan geçen hafta diye.
Federasyon yetkilisi olarak konuşuyorum.
Alo, merhaba Arman Bey.
Niye oynatmadın çocuğu?
Ne niye oynatmadın?
Biz sana demedik mi oynatacaksın diye.
Sen mafya mısın ya? Sen kimsin de bana hesap soruyorsun? Teknik direktör benim.
Şimdi bu bak sana bir şey söyleyeyim.
Aman kodum salla.
Mafya mısın da <laughs>
Hayır da diyemezsin. <laughs>
Can evimden vurdun beni be.
Tamam kanka, hadi sizi yıldız koyup s**sinler de devam edelim.
<laughs> Kapattın telefonu. Artık maçlarda oynatmaya devam ediyor musun?
Full ilk 11'de. Ama şey diyorsa.
Hiç performansından mesela kötü oynasa da oynatıyorsun değil mi? Bir sonraki maç.
Hayır canım, full iyi oynayacak şekilde oğlum zaten adam süperstar değil mi şu an? Şu an full en kötü maçında bile 2 gol atıyor yani, öyle düşün. Öyle bir modda aynen.
Tak tak iki bilek hareketi kanka, sol ayak.
Abi finale kadar geldiniz. Final maçını aynen öyle.
Hadi be, Türkiye milli takımıyla, şanlı armamızla.
Sen aynen öyle. Sen 27 gol.
<laughs> 27 gol.
<laughs> Hani şeyde beginner seviyesinde oynarsın ya, 50 tane gol atarsın. Onun gibi smurflemişsin. Final maçına geldiniz ya. Bir gün sonra final maçı var.
Kimle oynuyoruz? Almanya.
Hangi ülke kanka?
Fransa. Karşıda Mbappe var. Sen bilenirsin zaten.
Yedim o kaplumbağayı. Hadi bakalım.
Yedin mi? Final maçındasınız. Bir gün sonra maç var. Bir haber alıyorsun yine gazetelerde her yerde. İlişkileri acaba devam ediyor mu? Sen bir pimpirikleniyorsun.
Piç bir magazinci hala devam ediyor.
Bu. Aynen.
Parasız çulsuz bir magazinci.
Hala devam ediyor falan filan. O sırada kapın çalınıyor ve ağlayarak kızın içeri giriyor. Diyor ki baba diyor.
Hoş geldin Feva'ya.
Noyan diyor beni aldatıyor.
Tamam.
Sen diyorsun sevgili mi herhalde? Oldunuz ki falan filan diyorsun, bir kız arıyorsun. Baba evet sevgiliydik bir senedir falan diyor. Onu diyor maçta oynatma. Beni aldattı diyor. Sen ne yapıyorsun? Küplere mi biniyorsun? Sinirleniyor musun? Ne için sinirleniyorsun? Kızın sana yalan söylediği için mi sinirleniyorsun?
Aslında hiçbir şey demiyorum. O üzgün bir durumda ki daha da ben sinirlendirip üzmeyeyim yani.
Hı hı.
Ama buna yapacağımı da biliyorum yani.
Tamam, yolladın herhalde teselli edip.
Hı? Ya sıkıntı yok.
Ben yapacağımı biliyorum diyorsun.
Hayır ben yapacağımı biliyorum falan demiyorum. Sıkıntı yok, sen böyle salak insanlar için kendini üzme yani, boş ver falan diyorum ona.
Biz Allah'tan o odada değiliz.
Aynen.
Ne oğlum, senin takım harici benim bir değerin yok ki bende.
Oğlum kayınpederim olacaksın. <laughs> Belki nasıl bir değerim yok.
Sen kardeşim futbolcu teknik direktörün gözünde her zaman bir üründür. Duygusal bağ medyada gösterilir ama sattıktan sonra hiçbir şekilde görüşülmez.
Oğlum tamam, kızınla evlenirsem damadın olacağım işte.
İşte evlenmeyeceksin kanki, boş ver. 16-17 yaşındasın daha anasını satayım. Boş boş konuşuyorsun.
18. Reşit.
Reşitim abi.
Ben sana şunu soruyorum. Yani kızın senden böyle bir istekte bulunmuş ve duyguları var ortada.
Hı hı.
Aynı zamanda sen de sinirleniyorsun zaten. Hani çocuk gözünün içine baka baka yalan söylemiş. Bir de gitmiş kızını aldatmış.
Hı hı.
Bu Fransa ile final maçında oynatır mısın, oynatmaz mısın?
Yani iş başka, aile başka, arkadaşlık başka. Benim profesyonel olma açımdan bakarsak kesinlikle oynatmalıyım. Çünkü belirli hani finale gelene kadar bazı maçlarda beni o taşımış. Mesela atıyorum 1-0 bitmiş, 90+2'de yapıştırmış bir tane. Taşımış, finale taşıyan bir adam. Şimdi finalde oynatmazsa ben şey düşünmüyorum. Ay bana ne derler falan filan diye düşünmüyorum. Profesyonel olarak bu adam Finale kadar performansını sergiledi. Doğru düzgün gol attı. Kötü maç oldu, iyi maç oldu. Son maçta final maçını bence bu yaşta hak ediyor. Hayal kırıklığına da uğrasa, başka bir şey yani kazansa da çok umurumda değil. Bu teknik direktör bakış açısıyla yapılan bir şey.
Hı hı.
Bu da son sezonum. Hiçbir şekilde sıkıntı çıksın istemiyorum yani.
Ha, okey.
Büyük adam.
Son antrenmanda Noyan'ı gördün. Yanına gider misin?
Yo, şu an zaten takımın her şeyi hazır. Antrenmanlarda zaten antrenman hocası yap.
Yoklar mısın ağzını hocanın, hani öğrendi mi öğrenmedi mi bilmiyorsun.
Abi ben de hoca gibi düşünüyorum. Yani önümüzde odaklanmamız gereken bir final maçı var.
Bu sonra halledilebilecek bir konu.
Final maçına çıkalım. Kazanıyorsak inşallah kupayı kaldıralım. Kazanamıyorsak da şerefimizle kazanmayalım.
Dayağını ye, otur aşağı.
Sonra da zaten
<laughs>
Aynen öyle.
benim milli takımda bir şey yok. Ben Ajax'a dönüyorum.
Benim de zaten son sezonum.
Okey. Sen de emeklilik. Neresi?
Aynen, gideceği takımı bilmiyorum, taş evlerden birinde işte takılacağız yani öteki teknik direktörlerle.
Marmaris falan. Okey. Maç başladı ve maçı bir şekilde kazandınız. 1-0.
Attım mı?
Attın bir iki yani.
Ben de gol atmışım, böyle F yapmışım kanka. Feraye. <laughs> İyice kudurtuyorum hocayı.
<laughs> Barışsın diye. <laughs> Hocaya doğru değil mi?
<laughs> Ay hocaya doğru şöyle F yapıyorum.
Onu yaptığı an zaten statta kanki.
<laughs>
Hani şey, kupa kaldırmadan önce bir gidip geliyorlar değil mi şey stada?
<laughs> Soyunma odasında.
Aynen.
Ha, soyunma odasına gidip geliyor, bayağı şamarlarım kanki. Bayağı hani bitti, bayağı ağzını burnunu böyle şey yaparım yani,
Yaptı tamam, yaptı kupa.
Hadi ya.
hırpalarım kanki.
Tamam. Girdiniz, soyunma odasındasınız.
Hani şey gibi bu şey algılar. Aa, sevinçli herhalde hoca kodumu <laughs> falan diye, anladın mı?
Bayağı soyunma odasında zıplıyoruz, kazanmıştım ama F'yi de yapmışım yani şeyde.
Aynen. Hı hı, yapmışsın. Artık parmaklarım böyle.
Golü atınca.
Gerçekten hırpalıyor musun peki?
Hırpalıyorum tabii kanki.
Oğlum bütün takımın ortasında mı?
Evet.
Bari çıkartsaydın takımı.
Sen veletsin oğlum. Sen kendini ne zannediyorsun ki?
F yaptım ya.
Tamam sen boş ver ya.
F başka bir şey de olabilir.
Başka bir şey de olabilir abi. Futbolun F'si ya. Aşığım abi oyuna.
Ağzı yüzü böyle biraz şişmiş gibi.
Hı.
<laughs> Kupa kaldırıyor.
Kupa kaldırıyor. <laughs> Aynen.
Kupayı kaldırıyor böyle yüzünün üstüne kanki gözükmesin diye. Yapsana bir daha onu, kapağa koyarız.
Aynen.
Kupa elimde.
Süper.
Ve bu şekilde bitiriyor musun? İşte herkese teşekkür ediyorsun. Bilmem ne bilmem ne.
Hı hı.
Bir kapanış konuşması yap. İşte taraftarımıza.
Görevden mi ayrılıyorsun?
Ya basınla konuşuyor zaten. Zaten şeydir ya, hem final kupası alındı hem de takım yani vefalıysa anasını satayım. Teknik direktörü ortaya getirip son maçıydı bilmem ne helikopterle falan. Kim inmişti o, Fatih Terim mi? Son maçına mı öyle çıkmıştı? Öyle bir şey mi vardı? Efsane mi o?
Uf, çok iyi götten salladı ya.
Helikopter mi?
Ha.
Böyle bir şey futbol tarihinde yok.
Vallahi hayır da diyemedim.
Neyse ben öyle yaptım. Ha.
<laughs>
Son kanki bütün takımla böyle ağlamakta oldum falan filan. Böyle sakızımı da yardımcıma verdim. Satar bir yere amına.
Senin ağzın yüzün şiş.
Aynen. Sarılmaya çalışıyor böyle falan geliyor.
Röportaja çıktın. F'nin anlamını soruyorlar.
F'nin bende çok özel anlamı var. Benim için aşktır F diyorum.
<laughs> Ve bir şey demeden gizli.
Yine aynen cevap vermeden aslında.
Orada konuşuyoruz. Teknik direktör tebrik, bütün oyuncular tebrik, taraftarlar ha hurra bilmem ne.
Ve bu şekilde o zaman Ben Ne Dersem O YouTube kanalının bu bölümünün sonuna geldik.
Müthiş bir şey, aynen bitiyor böyle.
Bizlere mailden ulaşmak istersen info@bennedersemo.com. Hayır Armağan benim bir hikayem var diyorsan hikayeni de yorumlarda bekliyorum. Ayrıca beğenip takip edip abone olman da bizim için çok kıymetli. Ben Ne Dersem O ekibi kaçar. Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz.